Nelere bakıyorsun böyle anneciğim?
Niye sadaka diyor?
Hı?
Niye sadaka diyor?
Tak. Oo.
Tak.
Nasıl tak yapıyor anne? Bak bak nasıl döndürebiliyor ya.
Tak yapıyor.
Evet anne.
Bu yasa.
Hı?
Yasa düşüyor.
O nasıl çalışıyor ben onu bilmiyorum anneciğim.
Yasa düşüyor.
Bakalım nasıl çalışıyor. Bu ışın kılıcı galiba.
Tamam.
Ama çalışmıyor. Çalışmayan bir ışın kılıcı yapmışlar. Hı? Ambulans arabası mı? Aa, gördüm Mehmet Emir'in ambulans arabasını. Çok yukarıda.
Gördün mü sen?
Evet. Hadi al.
Al- Alalım mı?
İşte burada.
Hadi.
He?
<laughs>
Hadi.
Kumandalı araba al Mehmet Emir. Bak bunlar çok güzel. Nelere bakıyorsun anneciğim? Hangisine bakayım? Hangilere bakıyorsun?
Buraya.
Aa, bunlar nasılmış böyle? Eline ne aldın?
Burada.
Nasıl çalışıyor? Bastır bakalım.
Doktor.
Çalışır annem, buraya basalım. Dur bakalım. Aa, çalışmıyor. Şimşek McGueen çalışmıyor.
Bak bu bir sapası.
Ama o ötmüyor anneciğim.
Yazma.
Evet, o ötmüyor. Ötmeyen istemiyoruz biz.
Yapıyor.
Hmm, gel bakalım, burada da var arabalar anne.
Bu bu bu. Bu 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 şey.
Hı?
Bu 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 şey.
Aa Mehmet Emir bak burada bir tır var. Bak böyle tır ister misin? Bak araba koyuluyor ama içine. Bak içine araba koyabiliyorsun böyle.
Yok.
Bak. Böyle sürersin bak içine bir sürü araba koymuşlar anneciğim.
İşte işte başka şey.
Hı? İstemiyor musun? Aa bu güzelmiş ama anneciğim bak.
Bir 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 sanıyor.
Hı, hangisi anne?
Bu.
Onu ben bilmiyorum. Bak burada şey var, tır var. Serkan.
Kaç paraymış?
kırk lira.
Hmm.
Ama bu ne kadar ki? Hı?
Buna yanı
Araba anneciğim.
iyi sol yeterli.
Bak bir sürü araba var burada anne.
Buna
Bak uçak var, helikopter var.
buna biraz çalışıyor.
Hı, o otobüs anneciğim. O çalışmıyor anneciğim. Öyle sürülüyor sadece.
Şuraya çalışıyor.
Evet öyle sürülüyor sadece.
Oraya kaya, böyle koyuyor.
Evet oraya koy anneciğim.
Böyle o bu bu sırtı.
Mehmet Emir.
Ne?
Sana silah alalım mı? Bak bunu buraya takıyorsun, pat pat yapıyorsun. Bu buraya takılıyor, pat yapıyorsun, atıyor.
Baba da istiyor.
Hmm, sen hep onları iste zaten.
Hı,
Hı?
Bir tane alacağım Mehmet Emir sana bundan.
<laughs> İstemiyor çocuk ya. Allah Allah. Zorlama. Hmm, arıma ya.
Nasıl bir şey bakıyorsun? Esra bak bunlarla takı yapıyormuşum. Bunlarla takı.
Bak.
Aa çalışıyor.
Neymiş bu ya bu?
Evet. Nasıl?
Nasıl çalışıyor anne?
Öyle olmaz, bu olmaz.
Bu bu burası değişiyor bu.
Buna yüz lira para veremem.
Hmm, tamam.
Bak pony var bak.
Ama da değişiyor.
Aa o da çalışıyor.
Ben onu alamam ya.
Bu da ya.
Bak.
Baba. Yani yaşıyor bu. Bu
Onun kapısı çalışmıyor anneciğim.
İleride bu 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 çalışıyor.
Oo, polis arabası.
Bu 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 bu.
Mehmet Emir, sana bunu alacağım ben.